Muhtemelen Bill Gates hakkında 3 şey biliyorsunuzdur. Microsoft'un kurucusu eskiden dünyanın en zengin adamıydı ve bazı hayır işleri yapıyor. Ve teknoloji milyarderiyle ilgili bazı komplo teorilerini de duymuş olabilirsiniz. Ama tuvaleti yeniden icat etmeye takıntılı olduğunu biliyor muydunuz? Ya da ormanda bir kulübeye düşünce haftaları için gittiğini ya da hayatındaki en kötü gün neydi? Teknoloji Titanlarının yeni bölümünde süper beyin Bill Gates hakkında bilmeniz gereken her şeyi öğreneceksiniz.
I don't ever give up.
And I was human. I am human.
You're going to see the future.
Internet, schminternet.
Tech Titans.
William Henry Gates, 28 Ekim 1955'te Washington eyaletindeki Seattle'da doğdu. İki kız kardeşi Christy ve Libby ile birlikte sevgi dolu bir ailede büyüdü. Babası William Gates, İkinci Dünya Savaşı'nda görev yaptı ve ardından başarılı bir avukat olarak yaşamını sürdürdü. Mary Maxwell'la Washington Üniversitesi'nde tanıştıktan sonra evlendi. Bill Gates'in annesinin kısa bir öğretmenlik kariyeri oldu. Sonra Bill ve kız kardeşleriyle birlikte evde kaldı. Ama aynı zamanda bir iş kadınıydı ve tıpkı kocası gibi çeşitli kuruluşların yönetim kurullarında görev yaptı. Bu arada Bill onu her türlü alana yönlendiren annesine minnettar. Babası da bir rol modeldi ama Bill ve annesinin çok yakın bir bağı vardı. Mary genç Bill'i yardım etkinliklerine götürürdü ya da birlikte gönüllü olurlardı. Ona her zaman topluma geri vermenin önemini anlatırdı. Gates'in açıkça yürekten aldığı bir dersti bu. Eşi Melinda ile birlikte vakıfları Bill ve Melinda Gates Vakfı aracılığıyla hayır projelerine milyonlar harcıyor. Annesi onunla gurur duyardı. Gates'in annesi 1994 yılında meme kanserinden vefat etti. Gates bunun hayatının en kötü günü olduğunu söylemişti. Gates okulda sınıf arkadaşlarından farklıydı. Beyni çok daha hızlı çalışıyordu. Özellikle de matematik içe dönük bu çocuk için kolaydı. 8. sınıfta Gates eyalet çapında bir matematik sınavında en yüksek puanı aldı. Ve sadece tüm 8. sınıf öğrencileri arasında değil, 12. sınıfa kadar olan tüm öğrenciler arasında. Paul Allen'la bu şekilde tanıştı. Gates'le aynı liseye gidiyordu ama 2 yaş büyüktü. Allen, Gates'in test sonuçlarını duymuş ve etkilenmişti. Bilgisayarlar her ikisini de büyülüyordu. Okulun bilgisayar laboratuvarında programlama becerilerini test etmek için saatler harcadılar. Birlikte okulları için bir ders planlama programı ve bir şirket için maaş bordrosu programı hazırladılar. Bill Gates liseden sonra matematik eğitimi almak için Harvard Üniversitesi'ne gitti. Ama Paul Allen sonunda onu okulu bırakmaya ikna etti ve 1975'te New Mexico Albuquerque'de Microsoft'u kurdular. Ve hepimizin bildiği gibi Microsoft büyük bir başarı öyküsüydü ve Gates'i dünyanın en zengin adamı haline getirdi.
Amazon'un kurucusu ve CEO'su Jeff Bezos 2017'de bu unvanı devralana kadar. Ancak Gates ve Allen çok geçmeden sürekli tartışmaya başladı. Allen aynı zamanda sağlık nedenleriyle 1982 yılında Microsoft'tan ayrıldı. Ancak yönetim kurulunda kaldı. Gates'in ömür boyu arkadaşı ve en önemli ortağı olan Paul Allen 2018'de kanserden öldü. Bu arada Bill Gates Microsoft işe yaramamış olsaydı muhtemelen yapay zeka alanında bir araştırmacı olacaktı. Bu gerçekten onun ilgisini çeken bir konuydu. Ama aynı zamanda süper zekanın insanlık için bir tehlike olabileceğinden de endişeleniyor. Gates, Microsoft'ta hayatındaki çok önemli başka bir kişiyle tanıştı. Eşi Melinda. Melinda, ekonomi ve bilgisayar bilimi bölümlerini tamamladıktan sonra 1987 yılında Microsoft tarafından işe alındı. Daha 22 yaşındaydı. Bill 30 yaşındaydı. İkisi bir etkinlikte tanıştı ve kısa süre sonra çıkmaya başladılar. 1994'te Hawaii'de gizli bir düğünle evlendiler. İki kız ve bir erkek çocukları var. Bu arada Bill, Melinda ile çıkmak istediğinde 2 hafta sonra boş vakti olup olmadığını sormuştu. O da gülüp bunun kendisi için yeterince spontane olmadığını söylemişti. Bill birkaç saat sonra onu evden aradı ve bu senin için yeterince spontane mi diye sordu. Sanırım öyleydi. Gates, Microsoft'ta kısa süre sonra yazılım programcılığından müdür ve yöneticiliğe geçti. 2014 yılında hayır işlerine odaklanmak için başkanlıktan istifa etti ve onu bugüne kadar meşgul eden şey de bu: dünyayı kurtarmak. Ve bu bir abartı değil. Hedefleri büyük olmasaydı Gates, Gates olamazdı. İshalden ölen Afrikalı çocuklarla ilgili bir New York Times makalesini okuduktan sonra bu ölümlerin önlenmesi için tuvaleti yeniden icat etmeye takıntılı hale geldi. 2018'de Pekin'deki yeniden keşfedilen tuvalet fuarında gelecek vadeden bir model sundu ve yanında bir kavanoz insan dışkısı taşıdı. Bir başka amacı da bugün yalnızca Afganistan, Pakistan ve Nijerya'da var olan çocuk felci hastalığını tamamen ortadan kaldırmak. Tamam, belki Bill Gates hakkındaki bu gerçeklerin bir kısmını, hatta çoğunu biliyordunuz. Ancak burada teknoloji milyarderi hakkında bilmediğiniz 3 şey var. Tabii ki çok büyük bir sürpriz değil ancak Gates çok okuyor ve hızlı. Saatte 150 sayfa okuyabiliyor ve sadece kelimeden kelimeye atlamakla kalmıyor, aslında tüm bilgileri emip depolayabiliyor. Okumanın ana bilgi kaynağı ve anlayışını test etmenin bir yolu olduğunu söylüyor. Yılda yaklaşık 50 kitap okuyor. Çocukken de okumayı seviyordu. Bazen bütün gün odasında kalıyor, kitap okuyordu. Gençlik yıllarında tüm World Book ansiklopedisini okumuştu. Ve Gates bir inek olmaktan da gurur duyuyor. Şöyle diyordu: İneklere karşı nazik olun. Muhtemelen onlardan biri için çalışacaksınız.
1980'lerde düşünce haftalarını başlattı. Ormandaki küçük bir kulübede uzak bir yerde bir hafta geçirip sadece şunu yaptı: düşünmek. Bill Gates beynini bir bilgisayar, bir işlemci veya merkezi işlem birimiyle karşılaştırıyor ve ne zaman bir sorunu çözmesi gerekse önce okuyor, sonra uzmanlarla konuşuyor ve bir çözüm bulana kadar düşünüyor. Gates'in beyni sahip olduğu en değerli şey. En büyük korkusu ise beyninin çalışmayı bırakması. Gates hakkında konuştuğumuzda para hakkında da konuşmalıyız. Gates uzun yıllar Amazon'un CEO'su Jeff Bezos gelene kadar dünyanın en zengin adamı olarak listelerdeydi. Şimdi Gates yalnızca en zengin ikinci adam ve daha önce de söylediğim gibi parasının çoğu bugünlerde hayırseverliğe gidiyor. Ama yapmaktan zevk aldığı şeyler de var. 1997'de satın aldığı uçağı ile uçmak gibi. Ayrıca küçük bir Porsche koleksiyonuna sahip ve Leonardo da Vinci'nin yazı koleksiyonu için neredeyse 31 milyon dolar ödedi. Çocuklarına miras olarak çok para kalacağını düşünebilirsiniz. Ancak Gates her birinin yalnızca 10 milyon dolar almasına karar verdi. Çocuklara çok para bırakmanın onlara iyilik olmayacağını söylüyor. Sanırım çok kavramını nasıl tanımladığınıza bağlı. Bazılarımız için 10 milyon dolar kulağa çok da kötü gelmiyor. Bill Gates zenginliği, başarısı ve inanılmaz beyniyle tanınıyor. Ancak bazen adı tuhaf manşetlerde de ortaya çıkabiliyor. Son zamanlarda bazı Covid-19 komplo teorileri Gates'i hedef aldı. Doğrusu şu, Bill ve Melinda Gates Vakfı Covid aşısı bulunması ve hastaların tedavisine yardımcı olunması için milyonlarca dolar bağış yaptı. Bazı insanlarsa Gates'in insanlara mikroçip ve izleme cihazlarını gizlice yerleştirmek için bir aşı bulmak istediğine inanıyor. YouTube'da bunu iddia eden bir video 200 milyondan fazla izlendi. Gates'in olası bir aşının en az 700 bin insanı öldüreceğini söylediği iddia edilen bir tweet de paylaşıldı. Ama o bunu hiçbir zaman söylemedi. Bazıları Bill ve Melinda Gates'in Hindistan'da bir aşıyı test etmeye başladığını ve şu anda birçok insanı öldürüp yaraladıktan sonra yargılanmayı beklediklerini iddia ediyor. Ve hatta kimileri virüsü onun yarattığına inanıyor. Bir süredir ortalıkta pek çok iddia dolaşıyor. Bill Gates'in dünyayı yöneten küresel bir elitin gizli lideri olduğunu savunanlar da var. Dünya nüfusunu azaltmak istediğine inananlar da. Bill Gates önceleri de pek çok kez hedef alındı. Nijerya'da çocuk felcine karşı insanları aşılamak için ekipler gönderdiğinde bazıları aşının batı tarafından Afrikalıları kısırlaştırma girişimi olduğuna inanıyordu. Bill Gates olmak kolay değil. Teknoloji titanları hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize bildirin ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.